Yine Hatay'la devam edeceğiz sayın seyirciler. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Başhekimi Onur Koyuncu da bir depremzede. 6 Şubat'taki depremde anne ve babasını kaybetti. Çalıştığı hastanenin morgunda cansız bedenleriyle vedalaşıp göreve koştu. Profesör Onur Koyuncu acısını unutup yaralılara müdahale etti.
6 Şubat'ta böyle sabaha doğru çok şiddetli şekilde sarsıldı. Hakikaten çok zor bir geceydi.
O zorluk gecenin sonunda da devam etti. Sabah olduğunda Profesör Doktor Onur Koyuncu depremde annesini ve babasını kaybettiğini öğrendi.
6 Şubat 11 ilde olduğu gibi Hatay'da da binlerce insanın yüreğinde kapanmaz yaralar açtı. Şu anda Hatay'daki Mustafa Kemal Üniversite Hastanesi'nin başhekimi Onur Koyuncu'nun yanındayız. Kendisi aynı zamanda bir depremzede. Depremde annesini ve babasını kaybetti. Buna rağmen acısını yüreğine gömdü. Depremin ilk anından itibaren depremzedelere müdahale etti.
Profesör Doktor Onur Koyuncu Hatay'da Mustafa Kemal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde başhekim olarak görev yapıyordu. 6 Şubat'taki depreme Hatay'daki evinde yakalandı. Sarsıntı durduğunda hemen hazırlandı ve hastanenin acil servisine koştu.
Acil bildiğiniz bir ana baba günüydü, bir stadyum gibiydi. Çok hızlı şekilde yaralılar geliyordu. Acilde tabii sedyelerimiz var, yatak oralara koyduk. Fakat bir baktık ki böyle bir şeyle baş edilecek gibi değil. Hemen dedim ki servislerden şilteleri getirin, yerlere attık. Acil dolunca arka koridorları doldurmaya başladık. Sonra servisleri doldurmaya başladık. Hatta acilde bizim müdahale edebilecek yerimiz kalmadı.
Başhekim Onur Koyuncu var gücüyle yaralı depremzedeleri iyileştirmeye çalışırken acı haberi aldı. Annesi ve babası enkaz altında kalarak hayatını kaybetmişti. Yaşadığı büyük şok nedeniyle haberi aldığı o anı hatırlayamıyor.
Ben o süreçleri çok iyi hatırlamıyorum. Belki beynimiz kötü şeyleri unutuyor.
Doktor Koyuncu anne ve babasının cenazelerinin çalıştığı hastaneye getirildiğini öğrenince hemen morga indi.
Biz morglara indik ve ağlaya ağlaya çıkarttık. Sarıla sarıla çıkarttık. Sonra döndük, işimizin başına döndük. Arkadaşlarımızın küçücük çocukları vefat etti. Onun için ben vefatım var bile diyemedim.
Vedanın ardından yasını bile tutamadı. Yine işinin başına döndü. Kurulan Sahra Hastanesi'nde binlerce yaralı depremzedeyi tedavi etti.
Sahra Hastanesi'nde de günde 500'ün üzerinde hastaya bakıyoruz. Ve hatta biz burada insanlara ilaç veriyoruz. İlaç eksikliklerini de tamamlıyoruz.
Başhekim Onur Koyuncu Hatay'da görevine devam ediyor. Doğup büyüdüğü toprakları terk etmeyi hiç düşünmüyor.
Biz terk etmeyiz. Ben terk etmem yani. Çünkü devlet okullarında okudum. Burslarımı devletten aldım. Onun için terk etmem. Hizmet vermek zorundayız. Yani biz lokaller kaçarsak olur mu? Olmaz. Biz şehrimize sahip çıkacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.